Kimi zaman en yakınımız, kimi zamansa sokakta bir kap su ve yemek bıraktığımız can dostları. Ancak bazen öyle anlar geliyor ki istemeden de olsa karşı karşıya gelebiliyoruz. Peki böyle durumlarda kendimizi nasıl koruyacağız, neler yapacağız? Veteriner hekim Taha Acar bu sorunun cevabını veriyor.
Aslına bakarsanız birinci kural kaçmamak, ikinci kural köpeğin üstüne doğru gitmemek. Yani köpeğe tehlike arz edecek her şeyden uzaklaştırmak gerekiyor. Şöyle bir şey yapılabilir, kendimize kafamızda bir rota çizip köpeğe bakmadan direkt oraya doğru yürümeye başlayabiliriz. Köpek de havlaya havlaya kendini aslında geriye doğru atacak. Yani diyecek ki bu benim için aslında bir tehdit değilmiş. Kendimizi korumanın en iyi yolu, eğer ki üzerimizde kalın bir şey varsa köpeği onunla def etmek, yani o bölgeye ısırıp onun o hıncını aldırtıp def etmek en mantıklı iş. Çünkü e, o ısırmadığı sürece eğer kafaya koyduysa peşimizi bırakmayacaktır. Özellikle de biz kaçtıysak ve kesin bir tehdit olduysak onun için.
Her hayvanın kendine özel bir karakteri var diyen Acar şunları kaydetti.
Can dostlarımız bayağı e, hisli hayvanlar oldukları için hani biz o sırada korku salgıladığımızda korku da vücutta adrenalin olarak yansıyor. Adrenalin olarak yansıdığında köpekler bunu hissedebiliyor. Hissettiklerinde de aslında bir tehlike arz ediyor onlar için. Hani onlar da diyor ki kendimi savunmaya almalıyım. Aslında onların da çok bir suçu yok. Bunlar onların tamamen hissel duyguları.
Veteriner hekim Acar köpeklerin neden saldırdıkları ile ilgili bilgiler verdi.
Can dostlarımızda şöyle bir şey var. Onlarda da bizler gibi karakterler var. Bazıları saldırgan olabiliyor, bazıları çok sevecen olabiliyor, bazıları da bazı hareketlerimizi tehdit olarak algılayabiliyor. Aslında bir köpeğe öncelikli olarak tehdit sergileyerek yaklaşmamak gerekiyor. Bu çok önemli bir durum. Hani bir köpeğe yaklaşırken önce onun güvenini kazanmak gerekiyor. Öncelikle baş kısmından sevip arkaya doğru seve seve gitmek, onu bir e, hissini alabilmek gerekiyor.
Peki saldırıda yara alındıysa neler yapılmalı?
Saldırı sonrasında aslında ilk müdahale olarak yanımızda varsa batikon, yoksa da bol köpüklü suyla ısırılan bölgeyi iyice yıkamak gerekiyor. Onun sonrasında tabii ki de bir devlet hastanesine ya da özel kuruma gidip aşıları var, kuduz aşılarımız, onları yaptırırsak çok çok iyi olur.